Merhabalar herkese, yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün One Piece'te gelecekte karşımıza çıkabilecek olan mistik Zoan şeytan meyvelerine değineceğiz. Bu meyveler tabii ki bir tahmin. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Seride karşımıza farklı özelliklerle de çıkabilirler. Hani görünüş olarak aynı olsalar bile farklı özellikle çıkabilirler. İsimleri farklı olabilir, yetenekleri farklı olabilir. Buna bir şey diyemiyorum. Meyvelerin isimlerini Google çeviriden Japonca <laughs> ayarladım. Ona göre çevirmeye çalıştım. Umarım hata yapmamışımdır. Bakalım doğru olduğunu ümit ederekten bir isim yapmaya çalıştım meyveler için. Umarım da o konuda bir sıçış yaşamayız. <laughs> Sizler de videoda meyvelerin isimleri hakkında yorumlarda belirtirsiniz. Tabii ki yorumlar demişken bu videoya güzel bir izleme ve beğeni sayısı gelirse yeni mitolojik yaratıklarla ilgili şeytan meyvesi videosu da yapabiliriz arkadaşlar. Bir sürü biliyorsunuz. Her milletin kendi mitolojik yaratığı var. Bunlarla ilgili bir meyve de çıkartabiliriz tabii ki. Diyelim artık yavaştan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım videoyu beğenir ve gerekli ilgiyi de gösterirsiniz. Hepinize iyi seyirler. İlk olarak Fairy Fairy Nomi Model Druid. Kullanıcısının bir Druid'a dönüşmesini ve doğanın gücünü kontrol etmesine izin veriyor. Bu gücüyle birlikte bitkileri ve hayvanları kontrol edebiliyor meyve sahibi. Bu meyvenin Amiral Green Bull'un yeme ihtimali olabileceğini düşünüyorum. Bunun sebebi ise şu. Hatırlayacaksınız, amiraller hep böyle bir gösterildiği zaman ve silüetleriyle gösterildiği zaman Akainu kırmızı, Kizaru sarı, Fujitora mor ve Green Bull ise yeşil bir şekilde gösterilmişti. Bu meyvemizin teması tabiat, doğa olduğu için genelde doğa yeşil renkte gösterildiği için ben bu meyveyi Green Bull'un yeme ihtimali olduğunu düşünüyorum. 2 numarada ise Lion Lion Nomi Model Phoenix var. Bu meyveyi yiyen kişi bir Sphinx'e dönüşüyor ve kişi meyvenin gücüyle birlikte uçabiliyor. Bunun yanı sıra insanlara bilmeceler soruyor ve bilmecenin cevabını yanlış verirse o kişi hayatını kaybediyor. Bunu Big Mom'un şeytan meyvesindeki ruh çalma olayına benzetebiliriz. Sphinx'in Wikipedia'da araştırmış olduğum bilgiler içerisinde Sphinx'ler insanlarla karşılaştıkları zaman onlara bir bilmece soruyor. Eğer bilmeceyi insan yanlış cevap verirse hayatını kaybediyormuş arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi olsun. 3. numarada ise Tori Tori Nomi Model Siren var. Yani Siren, Siren neyse artık nasıl okunuyorsa. Kullanıcısı bir sirene dönüşmesini sağlıyor. Tabii ki sirenler uçabildiğini biliyoruz. Uçabiliyorlar. Güzel sesleriyle karşısındaki kişileri hipnotize edebiliyorlar. Burada Apo'nun meyvesine benzer bir güç olduğunu tekrardan söylüyorum. Ve tabii ki yüksek çığlıklar atarak ses dalgalarıyla birlikte düşmanına hasar veriyor.
Tabii ki sirenlerin farklı milletlerin mitolojisinde farklı tiplerde olduğunu görüyoruz. Benim sirenim biraz daha böyle ne diyelim artık kuş şeklinde uçabilen ayakları falan var, böyle pençeleri var. Ama normal Karayip Korsanları'ndaki görmüş olduğum sirenler deniz kızı şeklindeydi. Ama ben ikisini karıştırdım. Böyle bir siren çıkardık ortaya. Diyelim 4. numarada Hito Hito no Mi model Toad var. Kullanıcısı kuş benzeri bir kafa ile insana dönüşüyor arkadaşlar. Sadece kafasının değiştiğini söyleyebiliriz. Tabii boyu da uzuyor biraz meyvesinin gücüyle birlikte. Bu meyveyi kullanan kişi her şeyi biliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir bilgi birikimine sahip oluyor. Hem geçmişi ve geleceği de bilebiliyor. Yani bu gücüyle birlikte geçmişte ve gelecekte neler olabileceğini bildiği için güçlü bir meyve olduğunu hatırlatalım. 5 numarada Hito Hito no Mi Model Angel var. Kullanıcının bir meleğe dönüşmesi ve ilahi bir ışığın gücünü kontrol etmesine olanak sağlıyor. Bu ışığı Kizaru'nun kendi meyve gücüne benzetebiliriz. Meyvenin uyanış formu ise meleklerin en büyüğü olan baş melek formudur. Yani baş meleğin normal meleklerden daha güçlü, onlara emir verdiğini biliyoruz. Ve burada da meyvenin uyanış yani ikinci formu baş melek formu olarak değerlendirebiliriz. 6 numarada ise Tori Tori no Mi model Thunderbird var. Kullanıcısı yıldırımları, yağmuru ve havayı kontrol etmesine olanak sağlıyor. Yıldırımları Enel'in gücüne benzetilebilir arkadaşlar. Rakiplerini önce yağmurlu yağdırıyor. Bununla ıslatıyor yani düşmanlarını. Yıldırımla birlikte üstlere çarptığı için elektriklenme etkisi daha fazla olacağı için iletkenliğiyle birlikte yağmurun bu şekilde düşmana daha fazla hasar veriyor. 2 dakikada combo yazdım bu arada bakın. Tabii ki bu güçlü, büyük bir kuş olduğu için kanatlarıyla hortumlar yaratabiliyor arkadaşlar. Aynı Kaido'nun meyvesi gibi düşünebiliriz bunu. Diyelim Thunderbird'de böyle bir güç. Tabii ki şu an 6'yı geride bıraktık ama arkadaşlar kanalımıza şu an yeri gelmişken söyleyelim. Elinizdeymişken bir abone olur bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Videonun sonunda görüşlerinizi tıkır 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 yazarsanız çok daha mutlu olurum diyelim ve 7. meyvemize geçelim. 7. meyvemiz Shika Shika no Mi model Kirin. Kullanıcısı tek boynuzlu bir at gibi görünen mistik bir geyiğe dönüşmesine olanak sağlar. Kullanıcısı balık pulu gibi görünen derisini alevleriyle kaplayabiliyor. Yine şimşekleri kontrol edebiliyor. Bu şimşekleri yine Enel'in gücüne benzetebiliriz. Ve üzerinde yürüyebilmek için Nimbus bulutlarını oluşturuyor. Hatırlayacaksınız Dragon Ball animesini izleyen arkadaşlar Nimbus bulutun ne olduğunu biliyorlardır. Diyelim ve 8 numaralı meyvemize geçelim. Hito Hito no Mi model Susanoo. Kullanıcısı fırtına tanrısı Susanoo'ya dönüşür. Fırtınaları oluşturma ve havayı kontrol etme gücüne olanak sağlar. Bu meyveyi ben Monkey D. Dragon'un yeme ihtimalini olduğunu düşünüyorum. Şöyle, bunu neden düşünüyorum? Hatırlayacaksınız Smoker Luffy'yi yakaladığında Dragon kurtarmaya gelmişti ve Dragon ortaya çıktığı anda yağmurdur, şimşektir, fırtınadır her şey olmuştu. Hala buradan da hatta rüzgar meyvesini yemiş diye bir teori de var Dragon'la ilgili. Bu meyve de Dragon'a gidebilir diye düşünüyorum. 9 numaraya geldik. 9 numara Dragon Dragon Nomi.
Model Pixu'yu. Kullanıcısı yarı ejderha, yarı kanatlı aslan olan bir mistik yaratık olan Pixu'ya dönüşmesine olanak sağlıyor. Vücudu altından yapılmış bir heykel gibidir. Kullanıcısı altın, gümüş ve bronz gibi değerli maddeleri oluşturup kontrol etmesine olanak sağlıyor arkadaşlar. 10. meyvemiz ve son meyvemiz Hebi Hebi Nomi model Leviathan. Kullanıcısı İncil'de geçen deniz yılanı olan Leviathan'a dönüşmesine olanak sağlıyor. Kullanıcısı suyu kontrol edebiliyor ve karada istediği gibi su yaratıp suları düşmanların üstüne saldırtabiliyor. Tabii ki bunun yılan formu da var. Yılan formuna da geçebiliyor. Bunu da unutmayalım. Tabii ki bir mücadele içerisinde tabii suyu kontrol ediyor dedik ama yani suya denize düştüğü zaman biliyorsunuz şeytan meyveleri kullanıcıları yüzemiyor. Bu kişi de yüzemeyecek ama suya düştüğü zaman diğer kullanıcılar gibi ölmeyecek. Bunun sebebi ise solungaçlarından nefes alma yeteneği var. Aynı Jack'te olduğu gibi Jack artık ırkından mıdır bilmiyoruz. Ölmemişti. Bu da aynı şekilde suyun içine düştüğü zaman ölmeyecek. Birisi onun gelip kurtarması gerekiyor tabii ki tekrardan hareket edebilmesi için. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka görmek istediğiniz mitolojik yaratıklar varsa bunları yorumlara yazın. Ben de eğer güzel bir izleme ve like sayısı görürsek bunun ikinci videosu, yani devam niteliğinde olan bir video çekeriz. Ben de araştırma yapmaya devam edeceğim. Elimde hazır bulunsun en azından bir video daha diyelim. Neyse, ben biraz müsaadenizi isteyeyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.